Ağla ağla gözlerim ağla, günahın bir dağ oldu ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Dünyaya meyletme ey gönül, zamanını harcama ey gönül. Bir olana secde eyle, ondan gayrısına küs gönül. Bir olana secde eyle, ondan gayrısına küs gönül. Ağla ağla gözlerim ağla, günahın bir dağ oldu ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Rabbül Alemin çok merhametli, kuluna bol sabır şefkatli. Eğer ona dönmez isen, kahru perişandır senin halin. Eğer ona dönmez isen, kahru perişandır senin halin. Ağla ağla gözlerim ağla, günahın bir dağ oldu ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Eğer hakkı bulmak istersen, kalpten gönülden durmadan ağla. Kalpten gönülden durmadan ağla.